Özel okullarda KDV'nin %1'e çekilmesiyle gözler ücretlere çevrildi. Vergi indiriminin ücretlere nasıl yansıyacağı belli oldu. İşte ayrıntılar.
Velilerimizin taleplerini özel okullarımızın dikkate alacağını umuyorum.
Binlerce velinin beklediği oldu. Özel okullarda %8 olan KDV %1'e çekildi. Resmi gazetede yayınlanan karar yüzleri güldürdü.
Özellikle özel okullarda online eğitim, hani velilerin düşüncesi orası da online, burası da online. Neden özel okula verelim diye bir düşüncesi var tabii ki velilerin.
Toplumun yararına olan her şey güzeldir, iyidir. Bir faydası mutlaka olacaktır.
Karardan önce peşin ya da taksitle ödeme yapan birçok veli okullarla yapılan sözleşmenin nasıl etkileneceğini düşünüyor. İşte KDV indirimiyle ilgili tüm detaylar.
Tabii ki bu devletin bizden olacak olan hakkından devletin vazgeçmesidir. Dolayısıyla biz bu hakkı veliye geri iade edeceğiz.
Veliler okul idaresinden %7'lik indirimi alabilecek. Üstelik bu karar özel üniversiteler için de geçerli olacak. Peki KDV farkı iade edilmezse süreç nasıl işleyecek?
Çocuğunu kaydettiren veliye fatura %1 değil de %8'den kesilirse veya %8'den kesilip %1 verilirse bunu Maliye Bakanlığı da denetleyecektir. Dolayısıyla bu resmi bir işlem. Ben burada çok fazla kurumların inisiyatifine bir alan olduğunu düşünmüyorum.
Keşke daha önceden karar verilseydi. Ödeyenler var çünkü. Tekrar geri almaları falan bir süreç nihayetinde.
İndirimden özel okula kayıt yaptırmış ya da kayıt yaptıracak olan bütün veliler yararlanabilecek. Önceden yıllık 30 bin lira gibi bir rakam ödeyen veli okuldan 2100 lira gibi bir KDV ücretini geri alabilecek.
İyi olur kesinlikle. Yani yararcı bir şekilde bakacak olursak tabii her türlü yani.
Bir nebze de olsa rahatlatır mı sizce yani bu KDV indirimi?
Minicik de olsa evet. Ama bence vatandaşların daha büyüğe ihtiyacı var.
Veliler aynı indirimi ve ücret iadesini yemek ve servis ücretlerinden de bekliyor.
Kullanılmayan servis, yenilmeyen yemek ücretlerinin tamamını iade edeceğimizi duyurduk.